İstanbul'daki iki bin Suriyeli aile vatandaş olacak. Açıklama İstanbul Valisi Vasip Şahin'den geldi.
iki bin aile ile ilgili işlemler, hazırlık dosyaları tamamlanarak bakanlığa işlem yapılmak üzere gönderildi. Ne kadarına vatandaşlık verilecek veya verilmeyecek, onlar artık bakanlığımızca takdir edilecek.
İstanbul Valisi o Suriyeliler referandumda oy kullanacaklar mı sorusunu da cevapladı.
Referandum seçmen şey askıya da çıkarılmış durumda. Yani böyle bir şey hukuken de çok mümkün değil.
Aynı konu Başbakan Yardımcısı Veysi Kaynak'ın da gündemindeydi. Başbakan Yardımcısı Kaynak, Suriyelilere vatandaşlık verilmesi konusunun referandumdan sonra değerlendirileceğini belirtti. on altı Nisan'ı gölgede bırakmak istemiyoruz dedi.
Vatandaşlık konusu on altı Nisan'dan sonra daha da netleşecektir.
Yani bir başka ifadeyle Suriyeliler anayasa referandumunda kesinlikle oy kullanmayacak. Peki Suriyeliler vatandaşlığa nasıl alınacak? İlk etapta aranan mesleki nitelikler göz önünde bulundurulacak. Önce otuz kırk bin kişi, ardından da üç yüz bin kişinin Türk vatandaşı olması hedefleniyor.
İstanbul yaklaşık beş yüz kırk bin Suriyeli kardeşimizi misafir ediyor. Hükümetimiz de, Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu beyan ettiler. Bunlardan nitelikli olan, kalifiye olan insanların ülkemize vatandaş olarak kazandırılması noktasında bir irade ve karar beyan etti.